Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle size bahsetmek istediğim, önceki videolarımızı çok beğendiniz ve izlenmesi gerçekten çok fazla arttı. Ama yorum sayımız biraz az. Eğer öneri ve görüşleriniz varsa yorum sayımızı yükseltebilir. Öneri ve görüşlerinizi yorumlarımıza yazabilirsiniz. Orada bize aktarabilirsiniz. Eğer yapmamızı istediğiniz araç varsa onları bize, bize getirebilir, bize yaptırabilirsiniz. Bugünkü aracımız Renault Express. Renault'un yeni çıkarttığı araçlardan birisi. Daha iki bin yirmi iki model ve gerçekten güzel bir tasarıma sahip. Muhtemelen Renault Kangoo'nun yerine yaptıkları bir araçtır. Müşterimiz aracını teslim aldıktan sonra direkt olarak bize getirdi aracı. Öncesinde birkaç hafta önce gelip fiyat almıştı ve araçları daha getirmediklerini, sıfır yeni geleceğini söyledi. O yüzden aracı alır almaz tekrar bize getirdi. Şimdi aracı yapacağımız işlem, gördüğünüz gibi birkaç yerinin parçalarını söktük. Araca yarım kaplama alüminyum yapacağız. Bu ön tarafta gördüğünüz gibi biraz çıkıntılı olmuş. Burası çapraz bir şekilde aşağıya inecek. Çapraz bir şekilde olmasını istiyorlar. Onun haricinde buralar gördüğünüz gibi cam hizasından yarım olacak. Kapılar yine yarım olacak. Sol tarafın duvarı yine yarım olacak. Yan kapı da yarım olacak. Yan kapıyı söküp tekrar yarım alüminyum kaplama işlemini yapıp tekrar yerine takacağız. Onun haricinde arka taraftan göstereyim aracı biraz size ben. Gerçekten Renault Express bambaşka bir tasarıma sahip. Biraz Dacia Logan'ı andırıyor gibi. Şöyle bakın. Biraz da Renault Express'in incelemesi gibi olsun. Buraya kol yapmamışlar. Muhtemelen içeri, içeridedir kolu. Dışarısında kolu yok. İçeriden yapmışlar kolunu. Kolunu açıyoruz. Sağ kapısı bayağı bir küçük ve dar. Arabanın içi de tavanı biraz yüksek. Onun haricinde yanlar falan bayağı bir dar. Ufak kullanımlarınız varsa, işte ufak malzemeler taşıyacaksanız bu araba sizin için gayet uygun. Şöyle de göstereyim. Aracın tamamen arkasına alüminyum kaplama yapacağız. Malzemelerini de aldık zaten. İsterseniz iç tarafını da biraz göstereyim size. Renault'un yeni yaptığı aracın klasik kokpitimizi görüyorsunuz. Önü bu şekilde. Muhtemelen en boş paketidir. Kliması falan var mı? Kliması falan yok. Otomatik.
Değişik yapmışlar arabayı. Ama çok böyle sevdiğimi de söyleyemem yani. Üstüne saklama gözü yapmışlar. Yani eğer küçük kullanımlarınız varsa, ufak tefek eşyaları taşıyacaksanız, işte nalburcuysanız bu sizin ihtiyacınızı bayağı bir görecektir. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız sağ alt taraftaki abone ol butonuyla kanalımıza abone olabilirsiniz. Kanalımızda alüminyum kaplama ile alakalı, sunta kaplama ile alakalı birçok video var. Frigo kaplamalarla kasa tamirleriyle alakalı birçok video var. Onları izleyip bize destek olabilirsiniz. Şimdi daha iki bin yirmi iki gıcır gıcır cillop gibi bir arabayı alüminyum kaplama yapma zamanı. İşlemimize başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi alüminyumlarını aldık. Bu araçtan bize toplamda iki adet gelecek ve iki adetinin de toplamının sacını hepsini aldık. Gördüğünüz gibi. iki tane bin beş yüze üç bin, üç tane de bire iki alüminyum aldık. Çıtalı alüminyum diye geçiyor bunlar. Bunları şimdi keserek yerlerine yerleştireceğiz. Yerleştirme işlemlerinde zaten hepsini detaylı olarak göreceksiniz. Çok güzel olacağına inanıyorum.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide, 'cause you ain't worth it.
I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide 'cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
I wanna be someone. I wanna be great.
Gördüğünüz gibi işlemlerimize tüm hızıyla devam ediyoruz. Aracın neredeyse yarısından çoğunu bitirmiş durumdayız. Ön taraf yapılacak. Sağ tarafı yaptık. Sol tarafı da yaptık. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kesildi. Yerlerine montajlandı. Gördüğünüz gibi kapı girişi yine bu şekilde olacak. Arka kapılarımız bu şekilde. Alüminyumlarımızı gayet güzel bir şekilde kestik ve yerine yerleştirdik. Diğer taraftan sol kapımızın alüminyumu bu şekilde. Onu da güzel bir şekilde keserek yerine yerleştirdik. Montajını yaptık. Yan kapımızı da yere aldık. Onun da alüminyumunu kesip yerine montajını yaptık. Gayet güzel görünüyor. Artık tabanını koyacağız. Suntasını zaten hazırlamıştık. İkinci bir araç geleceği için hepsinden ikişer tane yapıyoruz. İki takım yapıyoruz. Diğer araç geldiğinde hiç uğraşmadan, gördüğünüz gibi şekilleri tamamen belli zaten. Diğer araç geldiğinde hiç uğraşmadan direkt montajını yapacağız ve belki de bir gün içinde teslim etmiş olacağız. Böyle seri işlerde ilk aracı yaparken bütün takımı hazırlıyoruz. Şablonlarını hazırlıyoruz. Şablonlarına göre tekrar kesip kesip yerleştiriyoruz. Bu şekilde hem bize kolaylık sağlıyor hem de aracın hızlı bir şekilde bitmesini sağlıyor ve tabii toplu işlerde fiyat avantajınız da oluyor. Bir işin fiyatıyla on işin fiyatı bir olmuyor. O yüzden eğer toplu araçlarınız varsa bize getirip hızlı bir şekilde yaptırarak teslim alabilirsiniz. Hem sizin için avantajlı olur hem de bizim için pratik olur. İşlemlerimize devam ediyoruz.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break.
I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Aracın bizdeki bütün işlemleri tamamlandı. Gördüğünüz gibi firmamızdan dışarı çıkarttık aracı ve müşterimiz diğer arabayı getirip nasipse bu arabayı götürecek. Gördüğünüz gibi aracın içerisini cam hizasından yarım kaplama alüminyum yaptık. Sandıkların üzerlerini kalın baklavalı sac döndük. Kalın baklavalı sac olması daha dayanıklı hale getiriyor onları. Ve üzerine yine alüminyum rengiyle boyadık. Gördüğünüz gibi. Kapı girişlerimiz yine bu şekilde. Köşe bentlerimiz yapıldı.
Şu kısımda istepnemizin vidasının olduğu deliği var. Onlar halledildi. Onun haricinde gördüğünüz gibi ön tarafa hiçbir şey yapmadık. Ön taraf çünkü arka tarafı sürücü mahallinin olduğu kısım alüminyum olduğu için oraya bir şey yapma gereksinimi duymadık. Onun haricinde tamamen alüminyum kaplamamız çok güzel bir şekilde tamamlandı. Arka kapılarımız yine yarım yapıldı. Sol tarafın arka kapısı yarım yapıldı. Şimdi bir tane tırımız daha geldi. Dorsemiz. Onu da yapacağız. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız sağ taraftaki abone ol butonuyla kanalımıza abone olabilirsiniz. Kanalımızda alüminyum kaplamayla alakalı, dorselerle alakalı, dorse tamirleriyle alakalı birçok video var. Bizleri izleyip videolarımızı takip edip bunlar hakkında bilgi alabilirsiniz. Şimdi diğer arabamızın yapımına geçelim. Gördüğünüz gibi yeni çalışmaya başladığımız firmamız geldi. Sağlıcakla kalın.